Sevgili Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlar merhaba. Kasım ayı burç yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlere bir sonbahar gününde Kasım ayı burç yorumlarınızı deniz kenarından anlatmak istedim. Bakalım Kasım ayınızı nasıl geçireceksiniz, hep birlikte ona göz atacağız. Ancak aramıza yeni katılan arkadaşlarımız varsa onlar da videoyu dinlerken beğen butonuna basar ve kanalıma da abone olurlarsa çok mutlu olurum. Ayrıca ben hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Videolarıma geldiğiniz için, beğen yaptığınız için, yorumlarınız için ve iyi ki varsınız diyorum. Sevgili Kova burçları, yirmi dokuz Ekim'de Mars İkizler Burcu'nda sizin de beşinci evinizde retro hareketine başlamış oluyor ve on üç Ocak iki bin yirmi üçe kadar da retro hareketini devam ettirecek. E, siz beşinci ev konularınızda etki alacaksınızdır. E, videolarımın arasında Mars retrosu ile alakalı bir video yayınladım. Tüm burçlara olan etkilerini orada tek tek anlattım. Oradan bulup dinlerseniz hem genel olarak, e, retronun ülkemiz ve tüm insanlar üzerinde yapacağı etkilerden hem de burcunuza göre sizin alacağınız etkileri, e, anlamış olursunuz, öğrenmiş olursunuz. O videoyu mutlaka bulup izlemenizi önereceğim. Çünkü sizin için retro durumunu daha rahat geçirmenizde faydalı olacağına inanıyorum. Kasım ayına gelince Güneş, Merkür ve Venüs yirmi iki Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda sizin onuncu evinizde olacaklar. Güneş de orada, Merkür ve Venüs de orada. Burada onuncu ev konularınızla alakalı güzel destekler alıyorsunuz. Kariyerinizde bir ilerleme, bir parlama ve bir dikkat çekme durumundasınız. Yaptığınız işlerde ilerleme var ve yeni iş fırsatları yakalayabilirsiniz. Ya da üstlerinizle aranızda kurduğunuz diyalogların, e, daha güzel, daha sıcak olduğunu görebilirsiniz. Fikirlerinize, önerilerinize, iş hayatınıza, e, dikkat çekiyorsunuz, size önem veriyorlar. Sizin için çok güzel bir dönem olacaktır. Ayrıca onuncu ev toplumsal statünüzü anlatır. Venüs de sizin onuncu evinizde, burada finansal konularda sizi destekler. Finans konularında bir rahatlama, güzel haberler almanız mümkündür. E, bununla birlikte aileden birinin söz, nişan gibi haberi de gelebilir. Ya da bunlarla sizin de bizzat ilgilenmeniz de gerekebilir. Böyle bir durumda da kalabilirsiniz. Aile içi diyaloglarınızda bir sıcaklık olacak, daha samimi, e, <clears throat> daha iyi diyaloglar kuracaksınız. Aileden de gelecek güzel haberleriniz var. E, yirmi iki Kasım'da Güneş, Venüs ve Merkür yine birlikte Yay burcuna, e, sizin on birinci evinize geçiş yapıyorlar. Güneş, Venüs ve Merkür transiti sizin on birinci ev konularınızı gündeminize getirecektir. Öncelikle yine kariyeriniz, güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz burada. E, bazılarınızın iş çevresinde daha çok dikkat çekmesi, daha çok ilgi odağı alması, bazılarının ise yeni iş teklifleri alması, bir kısmınızın ise işini geliştirmek için güzel yeni fırsatlar, yeni şanslar yakalaması gibi etkileri olacaktır.
Çok güzel etkiler gözüküyor size gökyüzünden. Ee, yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz, yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Bu kuracağınız arkadaşlardan da size faydalı olacak dostluklara doğru da yürüyebilirsiniz. Ya da girdiğiniz yeni arkadaş çevresinde biriyle tanışarak, e, Venüs'ün de burada güzel desteği var. Onunla birlikte yeni bir aşka da başlangıç e, yapabilirsiniz. Ve şimdi sizlere dolunayın etkilerini de anlatmak istiyorum. sekiz Kasım'da on altı derece Boğa burcunda sizin dördüncü evinizde Uranüs'ten bir dolunay meydana gelecek ve bu dolunayda bir ay tutulması da gerçekleşecek. Dolunayın etkileri üç gün önce ve üç gün sonra da kendini gösterebilir. Bunu her zaman söylüyorum genellikle. Demek ki dolunay zamanı dördüncü ev konularınız gündeminizde olacak. Ailevi konularda, kendi malınız, mülkünüzü ilgilendiren konularda bu dönem içerisinde bir takım değişim dönüşümler yaşayabilirsiniz. Aile içinde sürencemede kalmış böyle bir türlü sonuçlanmayan konular vardır ya, işte o konuşmalar, görüşmeler varsa artık bunlar tamamen bir neticeye bağlanacak, kavuşacak, bir sonlanmaya erecektir. Ya da ikili ilişkilerinizde, aile içindeki ilişkilerinizde sürtüşmeli giden durumlar, bir türlü sonuca, karara bağlanmayan mal mülk konuları, miras konuları varsa bu konularda da nihai kararı alma zamanınız olacaktır. Bu dolunay zamanı. Ay tutulmaları bazı evliliklerde evliliğin daha kötü, kötü gitmesine, gerginliklerin olmasına ya da ailevi ilişkilerde bir sıkıntı, bir problemin olmasını destekler. Bazen bu şekilde de çalışır. Ya da aileden birinin sağlık konusunun tetiklenmesi gibi bir durumda olabilir. E, bu konularda da dikkatli ve itinalı olmalısınız. Sizin için bu çok daha iyi olur. Ee, sevgili dostlarım, tutulma ile birlikte bazılarınızın yer değişikliği, taşınma gibi konuları etki alabilir. Bulunduğunuz evi veya iş yerini değiştirebilirsiniz veya bulunduğunuz şehirden başka bir şehre göç edebilirsiniz. Ay tutulmaları dediğim gibi bitişleri, sonlandırmaları getirir. Ee, bu aileden biriyle artık görüşmeme kararı almanıza neden olabilir. Ee, bu şekilde etkili olabilir. Ya da aşk hayatınızda bir türlü sonlandıramadığınız, iyi gitmeyen bir ilişki varsa o da bitiş getirebilir. Veya arkadaş çevrenizden bir arkadaşınızla artık görüşmeme, sohbeti kesme kararı alıp arkadaşlığınızı kesebilirsiniz, bitirebilirsiniz. Bu tür etkileri de olacaktır birçoğunuzun üstünde. Bu dolunaydaki ay tutulmasının şayet doğum haritanızda Boğa burcunun yani dördüncü evinizin on altı derece civarında üç derecelik bir gezegeniniz varsa veya onuncu eviniz Akrep burcunda yine bu şekilde bir gezegeniniz varsa bu etkileri sizler daha çok hissedersiniz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bu tutulma dört on aksında sizin dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Bu etkileri hayatınızda bir takım değişiklikler yapabilir sizin üzerinizde. Yaşam alanınızı değiştirme, kariyer hayatınızda değişiklik yapma gibi etkiler alabilirsiniz. Uranüsyen bir dolunay gerçekleşiyor ve Uranüs olduğu zaman Uranüs ailenizden, sosyal çevrenizden, arkadaş çevrenizden ya da iş kariyer hayatınızdan sizlere beklenmedik sürpriz haberler getirebilir. Böyle sürpriz haberler alabilirsiniz, sizi şaşırtacak haberler gelebilir. Sevgili Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlar, umarım güzel bir Kasım ayı geçirirsiniz ve bir sonraki videoda da görüşünceye kadar hepiniz sağlıkla, mutlu, aşkla kalırsınız efendim. Hoşça kalın.